Pantum iki bin beş yüz, iki bin beş yüz W yani Wi-Fi'li serisinde arkadaşlar bunlara yazılım atıyoruz. Yazılım atmamızın amacı çip belirli bir baskı adetini bastığında, yani bin altı yüz sayfa diyor bunlarda. bin altı yüz baskıdan sonra hataya düşüyor. Kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık yandığında çıktı alamıyorsunuz. Ya yeni toner, orijinal toner alma, almalısınız ya da doldurduğunuz yerde her seferinde çip, e, artı dolum maliyetiniz olacak. Bunlardan kurtulmak için makine yazılım atıyoruz arkadaşlar. Çip derdine son. Artık çiple işiniz kalmayacak. Her zaman yeşil ışık yanacak. İlk önce bunlara yazılım atmak için arkadaşlar bir program var. Programı çalıştırıp makinenin I D, I D'sini okumamız lazım. Yani şöyle göstereyim. Şuradan Get I D dediğimizde makinenin bilgileri önümüze gelecek burada. Burada şu an okuyor makinenin, e, model numarası, işte versiyon versiyonu. Bunları okuduktan sonra arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yukarıda yazıları, bunları kopyalayıp şuradan da kopyalayabilirsiniz. Buradan da kopyalayıp bize yollarsanız biz size bir tane dosya oluşturuyoruz. Yani çipsiz çalışması için bir tane dosya oluşturuyoruz. Ondan sonra artık çip derdinden kurtuluyorsunuz. Çipi dosyayı oluşturduktan sonra, dosyayı aldıktan sonra bu sefer şuradan tıklayarak yaz-, yolladığım dosyayı seçerek şuradan aç diyorsunuz. Ve şu an yazılım yüklemeye başlayacak arkadaşlar. Evet, şu an yazılım sıfır. Bu sefer burada yazılımı başlattıktan sonra makinenin üstünde turuncu ışık hızlı hızlı yanıp sönmeye başlar. Hızlı hızlı yanıp söndüğünde şurada cancel düğmesine bir kere basıp bıraktığınızda yazılıma böyle ışıklar yavaş yavaş yanmaya başlıyor. Şu an yazılımı yüklüyor arkadaşlar. Burada da şuradan da görmüş olduğunuz seviye sayıyor zaten. yüzde altmış sekiz seksen bir gitti. Şu yeşil ışıkta dolduğunda sadece bekliyorsunuz. Makine yeniden kendini açtığında artık çipsiz bir şekilde kullanabilirsiniz.